Evet, merhaba arkadaşlar, ben Yorichi 2.0. Bugün konumuz YouTube Shorts kitlesinin yaptığı yanlış bir hareket ki bunu ben de defalarca kez yaşadım. Öncelikle şunu bilin ki herkes istediğini paylaşmakta özgürdür. Birini yaptığı paylaşımdan dolayı suçlamak yanlığı ve etik olmayan bir harekettir. Benim buradaki amacım kimseyi korkutmak ya da başka bir şey değil ve yani en sonunda bu videoyu yaparken ben bile belki bir şey olur diye korkuyorum çünkü ben de daha bu çocuğum yani en nihayetinde lütfen kimse bu videodan dolayı üstüne alınmasın, ben sadece bir olay hakkında insanları bilgilendirmek istiyorum. Olay şu şekilde: ben birçok shorts videosu paylaştım ve tabii ki bunların içinde de şablon olanlar vardı. Bilmeyenler için şablon CapCut adlı uygulamada paylaşılan kısa videoları kendi YouTube veya başka platformlar hesaplarınızdan paylaşma veya paylaşılan videodur. Ben kendim içerikleri üretiyorum ve önceki seferde attığım şablonların hepsini de kaldırdım ve buna rağmen uğraşıp yayınladığım videoların altına şu anda da ekranda olduğu gibi yorumlar geliyor. Böyle yorum atan kişilerin kanallarını incelediğimde birinin sadece şablon paylaşarak 860 küsür abonesi olduğunu, diğerinin ise daha küçük bir kardeşimiz olduğunu gördüm ve tekrar diyorum lütfen bunu kimse üstüne almasın ama YouTube Shorts'ta bir içeriğe kötü veya eleştirisel yorum attığınızda yüksek ihtimalle bu yorumu gören kanal sahibi sizin bütün videolarınızın altına nefret kusacaktır. Bakın arkada YouTube'da şablon kullanmak yasak değil ama telif yeme ihtimaliniz var ve ne olursa olsun en nihayetinde kolay video üretmek oluyor. Ve bu sayede milyonlarca abonesi olan kişiler bile var. Ayrıca bana şabloncu diyen kişilerden biri kendi yorumlarında şablon kullanmanın yanlış olmadığını söylüyor. Bu da aslında bir bakıma kendiyle çelişkide demek. Ve yani en nihayetinde arkadaşlar kendi yaptığınızı başkasını suçlayarak örtemezsiniz. Lütfen bu videoyu izleyen kardeşlerim yanlış anlamayın ama birçok küçük çocuk bu videoda bahsettiğim şeyleri yapıyor. Neyse benden bu kadar, umarım içeriği beğenmişsinizdir. Videoyu kapatıyorum, umarım eğitici olmuştur. Güle güle. Ben Yorichi 2.0.